Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emekli ve memurlar için maaş farkı ödemesinde tarihler belli oldu. Memurlar için sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zam ve maaş farkı ek bordro ile ödenecek. Memur emekli maaşı farkı ise yirmi bir Temmuz'dan sonraki hafta hesaplara yatırılacak. Memurlara yüzde on yedi virgül elli beş oranındaki artış maaşlara yansıtılırken sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen artış ve on dört günlük maaş farkları ek bordro ile ödenecek. Memur emekli maaşı farkı ise yirmi bir Temmuz'dan sonraki hafta içinde ödenecek. Yaklaşık on altı milyon emekli ve dört milyon kamu çalışanı için zamlı maaşlar hesaplara yatmaya başladı. Temmuz ayından geçerli olacak olan yeni artışlarda farklar da yatırılıyor. Hem memur emeklilerine zam farkları hem de memurlar için seyyanen artışlar bu ay içinde hesaplarda olacak. S S K ve Bağkur emeklileri ise maaş günlerinde yüzde yirmi beş arttırılarak aylıklarını hesaplarında görecek. Memurlarda taban maaşın yirmi iki bin liraya çıkartılmasıyla birlikte kamu çalışanlarına yüzde on yedi virgül elli beş enflasyon artışı ve sekiz bin yetmiş yedi T L'lik de seyyanen artış yapılmıştı. Kamu çalışanlarına on beş bin dokuz yüz altmış beş gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak sekiz bin yetmiş yedi lira ilave ödeme yapılacak. Memurlar on beş Temmuz'da aldıkları maaşlarında yüzde on yedi virgül elli beşlik enflasyon artışını gördüler. Bu artış bir Temmuz'dan itibaren geçerli olduğu için on dört günlük fark da alacaklar. Ancak sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen artış kanunun yayımından sonra yürürlüğe girdiği için on beş Temmuz itibariyle geçerli olacak. Bu yüzden seyyanen artışla ilgili bir fark oluşmadığından ilave ödeme olmayacak. Seyyanen artışlar ve fark için memurlara ek bordro çıkartılıp ödemeler maliyenin sistemine girilerek güncellenecek. Yapılacak seyyanen ödemeden herhangi bir vergi, sigorta primi kesintisi yapılmayacak. Seyyanen zam unvan esas alınarak ödenecek, kıdem tazminatı hesabı ile sosyal ödemelerin hesabına dahil edilmeyecek. Örneğin on yedi virgül elli beş zam ile beraber bir polis memuru maaşı seyyanen zam hariç on sekiz bin iki yüz otuz beş T L'den yirmi bir bin dört yüz otuz beş liraya yükseldi. Buna göre bu polis memuru için on dört günlük maaş farkı bu tutar esas alınarak hesaba yatırılacak.
Seyyanen zam ne zaman yatırılacak? Seyyanen zam ödemelerinin yirmi dört ila yirmi sekiz Temmuz arasında yapılması bekleniyor. Memur emeklileri ise yüzde yirmi beşlik zam farklarını yine bu ay içinde alacaklar. Memur emeklileri maaşlarını her ayın biri ile beşi arasında alıyor. Temmuz maaşları ise Kurban Bayramı öncesinde ödenmişti. Bu yüzden emekli memurlar zam olmadan maaşlarını almışlardı. Şimdi yüzde yirmi beş artıştan kaynaklı farklar da memur emeklilerine ödenecek. Bu ödemelerinden de yirmi dört ila yirmi sekiz Temmuz haftası içinde yapılması bekleniyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.